Öncelikle geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
E, isminizi öğrenebilir miyiz?
Sezgin Aydoğan.
Sizin çocuğunuzun adı neydi?
Yiğit Şafak Aydoğan.
Kaç yaşındaydı?
on, on iki yaşında.
Ne gibi rahatsızlığı vardı da geldiniz hastaneye?
Ee, ilk etapta belirtileri şiddetli karın ağrısı, kanlı ishal, akabinde işte halsizlik, buna benzer şeyler e, tetikliyor. Biz yaklaşık üç gün önce geldik. Doktorlarımızın kontrolü sonrasında yatış kararı aldı. Doktorlar e, kesin bir teşhis koymuyor. Hani e, bağırsak enfeksiyonu ile alakalı, yani bir mikrop, e, bir bağırsak enfeksiyonu olduk, olduğunu söylüyorlar hani. E, tedavi süreci burada devam ediyor.
Peki sizin olduğunuz yörede, bölgede kaç tane çocuk rahatsızlandı biliyor musunuz?
Tam sayısını bilmiyorum ama tahminim bir on on beşin üzeridir diye düşünüyorum hani.
Hepsi aynı rahatsızlığı çekti.
Aynı rahatsızlık, aynı belirtiler.
Peki yetişkinlerde var mıydı bu?
Yetişkinlerde de duyduklarım oluyor şu anda. Benim çocuğumun durumu mesela e, yeğenlerimi akşam Ankara'ya gönderdim, onları yoğun bakıma gönderdik. E, orada diyalize girecekler, diyaliz görecekler. Benim çocuğumun durumu onlara nazaran e, bir nebze daha iyi. Ama e, bu daha iyi seyredecek diye bir şey değil.
Kaç çocuk gitti Ankara'ya?
Anlık değişkenlik gösterip değerler e, çıkabiliyor yani.
İsmail Arslan ben. İlk giden e, hastanın bir tanesi kardeşimin çocuğu, sekiz yaşında. dört gün boyunca hastaneye götürdük her gün. Kusma ve ishal.
Kanlı ishal bir
Kanlı ishal. Çocuk hastanesine götürdük her gün. Ve en son gittiğimizde cumartesi gün birdenbire bir gün önceki üre değeri yirmi altı iken yüz altmış dörde çıkmış. Acil diyaliz yapılması gerekiyor. Burada bu bölgede de yok. İşte Ankara'da sağ olsun yine sağlık müdürümüz falan yardımcı oldular, baktılar. O gece üç tane çocuk gitti buradan.
Ankara'ya.
Ankara'ya gitti, evet. Ama arkası da kesilmedi tabii. Yani bunu hala da gidiyor şu anda yani çocuklar. Dün akşam üç tane gitti. Yaklaşık on beş e, Sakarya var, Bursa var. Yani ben dün kendim rahatsızlandım. Ben benim gördüğüm beş altı kişi, benim en az tanıdığım beş altı kişi, duyduğum daha fazla kişi de var.
Size ne gibi rahatsızlık oldu?
İshal.
Kanlı ishal yani.
Anlıysa.
Yani ishal de değil, kan yani zaten yani.
Siz gittiniz mi kontrole?
Gittim gittim. Ya bana iki tane serum verdiler.
Ne dediler?
Kan değerlendirdiler. İşte ilaç verdiler. Bol bol su içiyorum. Yani ayakta durmaya çalışıyorum. Yani çocukların halini görünce kendimizi artık biraz daha e, ayakta durmaya çalışıyoruz. Çocuklar daha kötü yani. Bizim dün akşam giden çocukların üre değerleri üç yüz falan yani. Toplamda yüz elli hane falan vardı. yüz elli kişi.
Yani yüz elli hanenin nereden baksan otuz kişisi rahatsız şu an.
otuz fazladır otuzdan.
Fazla mıdır?
Çok fazla otuzdan. Zaten yirmi beş otuz tane çocuk var zaten şu anda. Yani bunun belki on tane yoğun bakım Bolu'da yatan var. İl dışına gidenler var. Hala gidecekler var. Gitmekte olanlar var.
Peki köyünüzde sularda bir e, inceleme falan yapıldı mı? Gördünüz mü?
Şu anda cumartesi gün bizim çocuğumuz gittiği gün ben hastaneden geldim. Ambulanstan gittiği gün Sağlık İl Müdürlüğü'nden geldiler. Numune, cumartesi günü aldılar numune.
Sudan mı aldılar?
Sulardan numune aldılar, evet. Su.
Bir de e, kan almaya başlamışlar galiba.
Bugün kan almaya başladılar ama şey yani hani evet bürokrasi biraz yani cumartesi günü alınan su numunesinin daha hala bir soruyoruz, kimse bir şey demiyor. Yani hani bu numunenin sonucu ne var bu suda? Hani ya da geçmiş ki onu da bilmiyoruz tabii. Yani hani bu kadar uzun sürede çıkıp çıkmadığını da bilmiyoruz ama cumartesi günden bugün salı daha şey yok. E sadece muhtar elinden geldiği kadar diyor ki anons yapıyor. Kaynatmadan su içmeyin, kullanmayın. Yapacağı da başka bir şey yok yani, ne yapacak? Yani tuvaletler var, mecbur sular açıyor. Öbür türlü daha fazla belki bir şey yaygınlaşacak, şey yapacak. İnsanların içme suyunu belki kullanıyorlar şu anda dışarıdan ama en azından e, çamaşırını yıkayacak, duşunu alacak.
Bir iddia var. Kurban Bayramı'nda kurbanda kesilen hayvanların kanları şebeke suyuyla karıştığı iddiası var. Öyle bir şey var mı?
Yok. Ben ilk defa mı kurban kesiliyor buldu yani? Ben yirmi beş yıldır burada oturuyorum, bu evde oturuyorum. yirmi beş yıldır ben bu şebekeden su içiyorum yani. Ama bu bayrama özel, yani bir şey karışmış olabilir. Hani bu istem dışı bir şey olabilir. İşte birinci gün akşam çok aşırı bir yağmur yağdı. Yani böyle müthiş bir yağmur yağdı birinci gün gece. Ben hiç böyle yağmur görmedim o zamanlar böyle. Yani o yağmurdan dolayı belki bir, bir yerden bir şey karışmış olabilir. Ama ben yirmi yıldır ben oturuyorum, yirmi beş yıldır şebekeden de su içerim yani. Hiçbir şey olduğunu yani ben olma içmeyen de çok var. İçmeyip de yakalanan da var. Yani bu duş almıştır belki. Belki meyve yıkamıştır burada bu suyla. Abdest almıştır, bir şekilde yakalandı.
Sedat Keskin Kılıç. Ha, rahatsız olan hani annem, kayınvalidem. E, dün oğlumu götürdüm şey üniversiteye. E, oğlumdan hani şükürler olsun hani bir şey olmadı, hani testleri düzgün çıktı. E, ama mahallede var yani hani.
Bütün e, oturduğunuz muhitteki birçok kişide var mı? Yani sayı vermek gerekirse kaç?
Evet var. Sayı vermek gerekirse yani hiç yoksa sekiz on hanede var yani. Hani.
Peki durumu ciddi olanlar var mı? Hayati tehlikesi olanlar?
Durumu ciddi. Annem bayramın dördüncü gününden beri hani yatıyor yani, hani yolunu yürüyemiyor. Bu şekilde. Kayınvalidem hani bugün oldu. O da onun da yatışını yaptık. Ya bu şekilde.
Peki neden olduğunu düşünüyorsunuz? Yani nasıl bir olay yaşandı da böyle bir şey oldu?
Ya onu bilemiyoruz işte hani bilemiyoruz onu. Şimdi evde annem de var hani bende yok. Hani annem harici kimse de yok. Kayınvalidem de var hani diğerlerinde bir şey yok. Hani aynı besinler, aynı şeyler ama onu bilemiyoruz yani.
Çaydurt'un hangi mahallesi bu? En çok.
E beşin alt tarafında. Hani loj, lojmanların, çimento lojmanlarının alt tarafındaki mahalle.
Yani ne diye? Yani bütün yoğunluk o tarafta mı?
E, yoğunluk o tarafta.